Festival festival gezen film iki gün sonra benim tezgahımda. Oscar filmine yorum yazacak yazara ben D V D'yi elimle veriyorum ya. Ya şu boş D V D'ye kör bakayım. Bunun bana gelişi yirmi beş kuruş. Bu bir emektir ya. Nuri Nuri Ceylan. Ben onun filmini Türkçe altyazıyla çıkardım. Allah aşkına söyle kaç sattı?
Beş bin falan.
Ya Yılmaz Erdoğan'ın oynadığı. Hani böyle savcı rolündeydi. Kardeşim demek ki biz bir şey görüyoruz ki bak. Misal Cem Yılmaz'ın gösterisi C M M Fundamental. Nerede bizim tezgahta?
Zafer!
Efendim enişte.
Seven insan yalnız bir kayadır. O kayaya tutunur, o kayayı sever. Bilirsin ki o kaya onundur. Bir kaya gibi serttir hayat. Heyhat!
Ya enişte kusura bakma ama bizim götümüze yılan kaçmış. Sen hala aforizma peşindesin ya. Ercan, Turgut, ara biletiksi Cem Yılmaz'ın gösterisine en önden iki tane bilet bana. Acıma paraya, en önden. Ben çekeceğim, ver kamerayı. H D mi o? Hı. İnceldiği yerden kopsun. Gerekirse kafaya takarım.